Merhaba sevgili küçük dostlarım, bugünkü hikayemize hoş geldiniz. Hadi hep birlikte minik kedicik ve Mutlu Ali'nin maceralarına katılalım. Minik kedicik pencereden dışarıyı izlemeye bayılırdı. Bir gece ay ışığı gümüş gibi bahçeyi aydınlatırken minik kedicik yumuşacık patileriyle pencere pervazına tırmandı. Tam o sırada uzaklardan neşeli bir kahkaha duydu. Bu Mutlu Ali'ydi. Ali her zaman güler yüzlü, meraklı ve hayvanları çok seven bir çocuktu. Mutlu Ali bahçeye indiğinde minik kedicik onu bekliyordu. Ali cebinden küçük bir ekmek parçası çıkardı ve kuşlara uzattı. Kuşlar cıvıl cıvıl öterek etraflarında uçuştu. Minik kedicik de kuyruğunu sallayarak onları izledi. O akşam Ali ve minik kedicik harika bir karar verdiler. Bahçedeki bütün hayvanlarla tanışıp arkadaş olacaklardı. İlk durakları yaşlı kaplumbağanın evi oldu. Kaplumbağa çok yavaş yürüyordu ve kabuğunun üzerinde minik yosunlar vardı. Ali dizlerinin üzerine çöküp nazikçe, "Merhaba, ben Mutlu Ali. Seninle arkadaş olabilir miyiz?" diye sordu. Kaplumbağa yavaşça başını kabuğundan çıkardı ve gözleri sanki gülümsüyormuş gibi parladı. Minik kedicik kaplumbağanın yanına oturdu ve onun hikayelerini dinledi. Kaplumbağa onlara uzun yolculuklarını, sabırlı olmanın ne kadar önemli olduğunu ve yavaş ama emin adımlarla ilerlemenin güzelliğini anlattı. Sonra üç küçük sincapla karşılaştılar. Sincaplar heyecanla cevizlerini toprağa saklarken içlerinden biri dengesini kaybedip yere düştü. Minik kedicik hemen yardıma koştu. Minik patisiyle cevizleri toplamasına yardım etti. Ali de sincapın yanına gidip onu cesaretlendirdi. Sincaplar o kadar mutlu oldular ki sevinçle zıplayarak yeni oyun arkadaşları olduklarını söylediler. Birlikte oyun oynarken Ali ve minik kedicik paylaşmanın ve yardımlaşmanın ne kadar eğlenceli olduğunu öğrendiler. Bahçenin bir köşesinde bir köpeğin hırladığını duydular. Ama Ali hiç korkmadı. Yavaşça köpeğin yanına eğildi, elini uzattı ve kulağını okşadı. Köpek birden kuyruğunu sallamaya başladı. Aslında o sadece yalnız kalmış ve biraz sevgiye ihtiyaç duyan bir dosttu. Ali ona hemen su getirdi, minik kedicik ise yumuşacık bir battaniye bulup yanına koydu. Gece ilerledikçe köpek onlara güvendi ve üç arkadaş birlikte gökyüzündeki pırıl pırıl yıldızları izlediler. Yolda küçük dikenli bir kirpi gördüler. Kirpi biraz ürkekti ve dikenleriyle kendini korumaya çalışıyordu. Ali yine nazik bir sesle, "Biz arkadaşız, sana zarar vermeyeceğiz," dedi. Minik kedicik yavaşça yaklaştı ve kirpinin dikenlerine dokunmadan sakince yanına oturdu. Kirpi zamanla rahatladı ve Ali'ye teşekkür etmek için parlak, güzel bir yaprak hediye etti. Ali hediyeyi alırken minik kedicik gülümsedi. Bazen birinin güvenini kazanmak için sadece sabırlı olmak gerektiğini anlamışlardı.
Gece ilerledikçe bahçe daha da kalabalıklaştı. Bilge bir baykuş ötüyor, sevimli bir tavşan zıplıyor. Küçük bir fare ise peynir kırıntılarıyla oynuyordu. Her hayvanın anlatacak bir hikayesi, bir korkusu ve bir dileği vardı. Ali ve minik kedicik hepsini dikkatle dinledi, onlara yardım etti ve birlikte yeni oyunlar buldular. Minik kedicik bazen sessizce dinlerken Ali neşesiyle herkese cesaret veriyordu. En sonunda bahçenin ortasındaki büyük çınar ağacının altında hepsi bir araya geldi. Ali neşeli bir tekerleme söyledi. Minik kedicik mırıldandı, yaşlı kaplumbağa ise yavaşça gülümsedi. O an herkes kendini birbirine çok yakın hissetti. Farklı olmanın arkadaşlığa engel olmadığını, tam tersine arkadaşlığı daha da güzel ve zengin bir hale getirdiğini anladılar. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte hayvanlar yavaş yavaş yuvalarına döndü. Ali, minik kedicike sıkıca sarıldı ve fısıldadı. "Bugün çok şey öğrendim. Her canlının bir kalbi var." Minik kedicik mırlayarak patisini Ali'nin elinin üzerine koydu. İkisi de aynı şeyi düşünüyordu. Sevgi, sabır ve merak en güçlü dostluk köprüleriydi. O günden sonra Mutlu Ali ve Minik Kedicik her akşam bahçeye çıkarak yeni arkadaşlarıyla vakit geçirmeye ve onlara yardım etmeye devam ettiler. Bahçe artık sadece bir bahçe değil, sevgi dolu küçük bir arkadaşlık yuvasıydı. Ve her gece yıldızların altında birbirlerine söz verdiler. Ne olursa olsun hayvanlarla olan bu güzel dostluklarını sonsuza dek koruyacaklardı. Bugünkü hikayemiz bu kadardı. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.